Dört damar gider beynimden içeriye. Her biri ayrı ayrı deryalara götürür beni. Sahte ve yanılgılı, yanılgılı ve yorgun. Sabah sisleri gibi karışık, kimi zaman körçe ve puslu, kimi zaman, kimi zaman çocuk gözlerinde gördüğüm ışık gibi pırıl pırıl halden hale götürür beni. Hiç unutmam, birinde kar yağıyordu. Oteldeydim. Kalorifer peteklerinin ısısıyla bulunan camı elimle silip dışarıya bakıyordum. Günün yorgunluğu bir yana demeden kadehler ritmik dansın ahenkli hareketleri gibi dilim ile masa arasında gidip geliyordu. Sızmışım. İşte, işte sevdam. Düş gördüğüm ilk gece ürktüm. Kalktım geceden. Resepsiyona, ya resepsiyona terli halimle garson su getirsin demişim telefonda. Yangın alevi kızgın yüreğimle dil kurumuşluğumu söndüreyim diye su söndürmüştü belki ateşimi ama geceden gizleyememiştim korkumu. İnan, inan ikincisinde de kandırdın beni. Elini tutmuştum. Yağmur inceden çiseliyordu. Unutturdun benimdeki ikinciyi. Akıttın yorgun günümün selini. Yine, yine kadehle cam arasında duvarlara türkü mırıldanırken sızdırdın beni. Bu ne beladır ki gece gece yine ürkek ve titreyen bir halde korkular içinde uyandım. Yine garsonun su getirmesini söylemişim telefonda. O gece de içtiğim su rahatlatmıştı beni. Ne var ki sara nöbetleri gibi gidip gelen bu ürkek kalkmalar.